Merhaba sevgili dostlar. Efendim, Türk İslam tarihinin önderlerinin Horasan erenleri, derviş gaziler, efendim ve şeyhler olduğunu söylemiştik dünkü programımızda. Dolayısıyla Türk İslam tarihinde ilahiyatçıların, hocaların, derviş gazilerin çok önemli bir fonksiyonu vardır. O bakımdan da Haçlılar 1000 yıldan beri bileğini bükemediği Müslüman Türk milletini dize getirmek için ne yapmışlardı? Din adamlarını ele geçirmişlerdi. Ve özellikle Sultan Abdülhamit Han zamanında efendim bazı din adamlarını, casusları, mason olan Cemalettin Efgani gibi, Abduh gibi adamları ele geçirdiklerini bahsetmiştik. Özellikle son günlerde, ki geçenlerde programlarını yaptık, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Tefsir Dersleri Profesörü Mustafa Öztürk'ten bahsetmiştik. Tabi Mustafa Öztürk'e Müslüman Türk milletinin büyük tepkisi sonucunda hemen YÖK ne yaptı? Görevden aldı. Artık tefsir dersleri vermeyecek. Zaten öyle bir kişinin, öyle bir KURANI KERİM düşmanı olan, KURANI KERİM'i sadece tenkit etmek maksadıyla anlatan bir kişinin tefsir dersi vermesi adeta saatli bir bombayı dershanelere koymakla eşdeğerdi. O yanlıştan döndüler. Ama hemen akabinde YouTube'dan takip eden arkadaşlarımız görür. Belki onlarca Mustafa Öztürk videosu peş peşe her alanda yayınlanmaya başladı. Bu da gösteriyor ki arkadaşlar, bu şahıs güdümlü bir şahıs. Tabii bu şahısların, bu gibi insanların hemen anında kontrolünü yapmak lazım ki özellikle istihbarat elemanları, bunlar kimlerle diyalogda, kimin hesabına çalışıyor, efendim Vatikan'la ne gibi işler tutuyor, bunu takip edecek ki bulsun. Çünkü çok bariz bir şekilde, aşikar bir şekilde ne yapıyor? KURANI KERİM'e saldırıda bulunuyor bu kişi. <coughs> Ve KURANI KERİM'e saldırmış olduğu alanlara baktığınız zaman özellikle Müslüman Türk milletinin namus duygularını galeyana getirici bir takım sözlerden hareket ediyor. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicreti döneminde ne yapmıştı? Ensarla muhaciri kardeş yapmıştı, değil mi efendim?
Kardeş yapmıştı. Şimdi Mekke'de evini, ocağını, karısını, çoluğunu, çocuğunu, efendim malını, mülkünü, her şeyi bırakmış ve hiçbir şeyi olmadığı halde Medine-i Münevvere'ye gelmişti. Şimdi kardeş olunca ki Allahu Teala da KURANI KERİM'de innemel mu'minune ihve, bütün müminler kardeştir buyurduğu için ne yapmıştır? Malının yarısını ona vermiştir. Mülkünün yarısını ona vermiştir. Ekmesi biçmesi için vermiştir. Tabi bu arada da ne yapmıştır? Onları evlendirmiştir. Ve orada Mustafa Öztürk'ün en büyük ihaneti yapmış olduğu nokta, orada muhacirlerden bir kısmı ne yapmıştır? İcabında karısını boşamıştır. Öteki muhacir o hanımla evlenmiştir. Bunu tenkit ediyor. Efendim diyor işte Arap toplumu diyor işte şöyle böyle. Ya şimdi Arap toplumu şu bu mu var? Netice itibariyle Allahu Teala'nın men ettiği, yasak ettiği bir şey mi? Birisi boşamış, öteki evlenmiş. Efendim bizim Türklerde bu olmaz. Ne olmuyor Türklerde Mustafa Öztürk? Sen çok iyi biliyorsun ki nice böyle toplu seksler, efendim bugün yaşanan bin bir türlü kepazelikler yaşanıyor. Yok mu Türkiye'de? İnsanları işte şu televizyon programlarında görüyorsun. O genç kızları nasıl kandırıp götürüyorlar, getiriyorlar. Yani onlarla sen onu bir mi tutuyorsun? Mustafa Öztürk. Yine en fazla saldırdığı konulardan birisi de kölelik ve cariyelik meselesi. Ve diyor ki bu sayın profesör, Ulu Önder Atatürk kaldırmıştır kölelik sistemini diyor. Kur'an'da diyor kölelik sistemi vardı ve bugün diyor KURANI KERİM'deki birçok ayeti kerimeler diyor artık din değildir diyor. Haşa KURANI KERİM'in bazı ayetlerini işte bunların namazda okunduğunu, efendim işte kölelikle ilgili, cariyelikle ilgili bir ayetin namazda okunmasının uygun olmadığını söylüyor. Ve biraz daha ileri gidiyor. Bunlara diyor insan eli değmiştir diyor. Yani bunları haşa Allah göndermemiş. Bunları Hazreti Muhammed ve onun yanındakiler yazmışlardı diyerek ne yapıyor? KURANI KERİM'e büyük bir bühtanda bulunuyor. Şimdi bunu söylerken de işte kölelerin ve cariyelerin bir mal gibi değerlendirildiğini, efendim işte fuhuş pazarlarında satıldığını, tıpkı bugünkü genel evdeki kadınların alınıp satılması gibi gördüğünü söylüyor. Şimdi böyle bir şahsiyetin, bu düşüncede olan bir kişinin İlahiyat Fakültesinde yıllarca talebe yetiştirmesini düşünebiliyor musunuz arkadaşlar?
Şimdi bu hani insan cahil olabilir, ahmak olabilir, gerizekalı olabilir. Ama bilmediği bir konuyu da sorar ya, sorar. Bizim mezhebimizin imamı, İmam-ı Azam Hazretleri'nin nesi var? Bütün bu kaidelerle ilgili, ayet-i kerimelerle ilgili efendim ne yapmıştır? Fıkıh kaideleri koymuştur ve bunları araştırmıştır. Şimdi Mustafa Öztürk'ün söylemiş olduğu bu şeylerin İmam-ı Azam Hazretleri ile, İmam Şafii Hazretleri ile, Ahmed İbni Hanbel Hazretleri ile, İmam Malik Hazretleri ile hiçbir benzerliği var mı? Hiçbir alakası yok. Niye? Çünkü İmam-ı Azam Hazretleri ve diğer mezhep imamları olayları kendi kafalarından yazmıyorlardı. Ama Mustafa Öztürk ne yapıyor? Hemen sözcüğü alıyor, Arapça sözcüğü. Ha, şu kelime neymiş diyor. Halbuki o kelimeyle ilgili belki 60 tane daha mana var. Arapçada kelimelerin manaları çok farklı. Dolayısıyla kendi kafasına, kendi hinoğlu hinliğine en uygun, şeytani düşüncesine en uygun kelime hangisiyse onu seçiyor. Ha bak diyor, bu ayet diyor bunu söylüyor diyor. Ve ne yapıyor? KURANI Kerim'e saldırıda bulunuyor, tacizde bulunuyor. Oysa İmam-ı Azam Hazretleri ne yapıyordu sevgili arkadaşlar? İmam-ı Azam Hazretleri daha küçük yaştan itibaren KURANI Kerim ezbere bilen. Diyeceksiniz ki ya Mustafa Öztürk de ezberlemiştir. Öyle değil. Hangi ayeti kerime? Nerede? Mekke'de mi? Medine'de mi? Gece mi? Gündüz mü? Yazın mı? Kışın mı? Efendim ne zaman geldi ve bu ayet-i kerime ile ilgili sebebi nüzulü neydi? Bütün bunlara göre ezbere biliyordu. İmam-ı Azam Hazretleri herhangi bir ayetin manasını açıklarken veya oradan bir hüküm çıkarırken bilemediği bir konu olursa ne yapıyordu? Gidiyordu, 1000 kilometrelik yolu tepiyordu ve Ashab-ı Kiram'dan Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'a gidip soruyordu. Peygamber Efendimiz bu ayet-i kerimeye nasıl mana verdi diye. Şimdi bey Mustafa, artık Türk müsün, gavur musun bilemiyorum ama sen neye soruyorsun? İmam-ı Azam Hazretleri'nin ve Kurtubi'nin, Celaleyn tefsirinin, rahmetli Orhan Karmış ne yaptı? Bütün KURANI Kerim'i efendim, o da bir tefsir profesörüydü. Tefsir etti. Onların hiçbirisine uymayan şekilde manalar veriyorsun. Sen bu manaları nereden çıkarıyorsun? Sana bu manaları diktettiren birisi mi var? Mustafa Öztürk. Kim diktettiriyor? Hani biliyorsun Profesör Mehmet Paçacı vardı. Hani Temel Karamollaoğlu'nun damadıydı bu. Profesör Mehmet Paçacı ne yapmıştı? Vatikan Büyükelçisi olmuştu. Vatikan'la görüşüyordu. Ve Diyanet İşleri Başkanı olacakların listesindeydi Mehmet Paçacı. Ne oldu sonra? İşte bir kıymetli gazeteci arkadaşımız Mehmet Paçacı'nın Vatikan'daki misyonerlere, yani Müslümanlara Hristiyanlığı anlatan misyonerlere Müslümanlarla nasıl diyalogda bulunacaksın? Bir Müslümanı nasıl Hristiyan yapacaksın diye onlara taktik verirken yakalandı ve o gazeteci arkadaşımız ne yaptı? Bu Mehmet Paçacı'nın listesini Tayyip Bey'in önüne getirdi. Dedi ki bu adam misyonerlik yapıyor ve dolayısıyla Diyanet İşleri Başkanı olmasını önledi. Şimdi sana soruyorum Mustafa Öztürk, senin de bu şekilde acaba Vatikan'dan aldığın bazı talimatlar mı var? Sen Kur'an-ı Kerim'i İmam-ı Azam Hazretleri'nin ve diğer mezhep imamlarının ve bu zamana kadar gelmiş olan bütün müfessirlerin dışında kendi kafana göre çok farklı bir mana veriyorsun. Ve Kur'an-ı Kerim'e hakaret ediyorsun. Kur'an-ı Kerim'e efendim Kur'an'ın her ayeti din değildir diyorsun. Kur'an'ın her ayeti namazda okunmaz diyorsun. Ve bunu alaya alıyorsun. Acaba bundan dolayı senin birileriyle tuttuğun bir iş mi var? Peki eğer öyle bir iş tutuyorsan ve bunu da atamın yolundan gidiyorum diyorsun. Hani özellikle Tebbet suresini dile getiriyorsun. Tebbet suresinde efendim işte Hazreti Peygamber'in amcasının işte amcasına yapılan beddua var diyorsun. Bu bedduanın Müslümanlarla ne alakası var diyorsun. Mustafa Öztürk, dünya kurulduğu günden beri, Adem Aleyhisselam'dan beri insanlar iki sınıftır. Birisi inananlardır, birisi de inanmayanlardır, kafirlerdir. Dolayısıyla o Tebbet suresini Allahu Teala'nın göndermesi ve Peygamber Zişan Efendimizin amcasına lanet etmesi, ona beddua etmiş olması gayet normal değil midir? Sen şimdi burada efendim Ebu Leheb'e beddua edilmesine mi üzülüyorsun?
Aynı şekilde arkadaşlar, aynı şekilde Kemal Paşa da ne yapıyordu? İşte Mustafa Öztürk'ün taktiğine bakın. Mustafa Öztürk'ün biraz böyle inceleyin ama özellikle altyapısı olmayanlar onun sözlerine kanabilir, yanılabilir. Çünkü hiç kimsenin bilmediği, efendim kendisinin de aslında yanlış olarak yönlendirdiği kelimeler ve cümleler kullanıyor. Ne yapmıştı Kemal Paşa'da? Bir yabancı devlet başkanına Tebbet suresini okumuş. Bak demiş işte burada Araboğlu ne yapıyor? Amcasına lanet ediyor. Araboğlu'nun amcasına lanet edilen bu ayetin biz Türklerle ne alakası var demişti. Şimdi aynı şekilde Mustafa Öztürk de bunları dile getiriyor. İkincisi, cariyeleri ve köleleri adeta bir mal gibi satıyorlardı diyor. Ve cariyeleri fuhuşta kullanıyorlardı diyor. İşte çocuk gelinler vardı diyor Mustafa Öztürk. Bunların hepsi yalandır, sahtekarlıktır. Bir defa İslamiyet'te her şeyden önce bir ölçü vardır. O ölçünün dışında hiçbir şekilde hareket edilmez. Ve Mustafa Öztürk köleliği işte Atatürk kaldırdı. Efendim daha yakın zamana kadar 1923'e kadar kölelik vardı diyor. Evet. Kölelik kalkmadı. KURANI Kerim'de mer'idir. Bugün bir küfür düzeni, bir küfür sistemi vardır. Kölelik maalesef uygulanmadığı için dünyadaki 1,5-2 milyar insan Müslüman esir vaziyettedir. Arakan'daki daha küçük çocukların ırzlarına geçilirken, Filistin'de 12-13 yaşındaki çocuklar öldürülürken, Afganistan'da insanlar tepelenirken, Irak'ta Amerikalılar gelip 2 milyondan fazla kadının ırzına geçerken ve 3 milyona yakın insanı öldürürken neredesiniz? Orada sadece Almanya'da 50 binden fazla Suriyeli çocuğu, kız çocuğunu kaçırmış Hristiyanlar. Ve onların elinde. Şimdi sen diyorsun ki efendim köleliği Atatürk kaldırdı. Kölelik ne oldu kalktı? Ne oldu kalktı? Mute Savaşı'nda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ordusu 3000 kişiydi. Karşısındaki Bizans ordusu 100 binden fazlaydı. Ne yaptı? O ordu, İslam ordusu mağlup etti Bizans ordusunu ve oradaki 100 binden fazla Hristiyan askerini öldürse miydi daha iyiydi? Allahu Teala onların öldürülmesini istemediği için, onların da hidayete kavuşmalarını istediği için ne yapıyorlar? Köle olarak alınmalarını, kadınlarının da cariye olarak alınmalarını ve Müslüman evlerde İslamiyet'i görmelerini ve İslamiyet'e yaşamalarını emrediyor. Onun içindir ki ne yapmıştır Osmanlı'da bir Sırp-Sındı Savaşı'nı düşün.
10 bin kişilik Osmanlı ordusudur ama karşısında 100 binden fazla efendim Haçlı ordusu vardır. Bunu ne yapmıştır? Mağlup etmiştir. Mağlup ettikten sonra da o askerleri iki şık var. Ya öldürecekti veya esir edecekti. Esir etmiş olduğu askerler erkekleri ne yaptı? Köle, kadınları da cariye olarak ne yaptı? Kullanıldı. Ama onları hiçbir şekilde senin dediğin gibi fuhuşta kullanmadı. Kullanmak yasaktır. Allahu Teala men etmiştir. Nitekim Nisa suresinin 36. ayeti kerimesinde Allah'a kulluk edin. Ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babanıza iyilikte bulunun. Akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın akrabaya, yolda kalmışlara, elinizin altında bulunan köle, cariye, hizmetçi ve işçilere iyilik yapın. Çünkü Allah kendini beğenen ve çokça övünüp duran kimseleri kesinlikle sevmez buyuruyor. Ve Mustafa Öztürk bir araştır bak. O günün köleleri, Osmanlı'nın köleleri, bugünkü modern köle dediğimiz şu asgari, esgardır, esgari ücretle çalışan insanlardan çok daha durumlar iyiydi. Eğer bugün siz Osmanlı dönemindeki köleliği getiriyoruz deyin, samimi söylüyorum bugün efendim fabrikalarda çalışan, efendim gecesi gündüzü olmayan o insanların varsa hepsi ne yapar? Bizi köle yapın derler. Yani bugünkü sizin işçi dediğiniz efendim çalışan asgari ücretli elemanlar dediğiniz kişilerde çok daha şartları iyiydi. Çünkü Allahu Teala emrediyor, kölelerinize kendi yediğinizden, kendi içtiğinizden yedirin, kendi giydiğinizden giydirin. Onlar o kadar iyi şartlardaydı. Ve kat'i surette de öyle senin dediğin gibi oradaki cariyeler efendim bir fuhuş aracı olarak kullanılmaz. Her cariyenin kayıtlı bir şahıs vardır. Kimin cariyesi ise ona mahsustur. Herhangi bir şekilde bir tanesi ona tecavüzde bulunursa ne yapar? Ona geri yapılır. Arkadaşlar böyle meydanı boş bulup konuşuyorlar. Tabii bunlara da maalesef gördüğüm kadarıyla sosyal medyada çok fazla cevap verilmiyor. Onun için biz bu Mustafa Öztürk'ün videolarına cevap vermeye devam edeceğiz. Hoşçakalın efendim.